Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Efendimiz bu sistemi yarattı ve bu sistemin içinde her şeyi entegre etti. Buna göre iyilik, kötülük, güzellik, çirkinlik, doğruluk, yanlışlık, iman, küfür, münafıklık, çıkarcılık, menfaatperestlik, bunların hepsi bu sistemin içinde olacak. Zaten buna göre diyor ki size ne isabet ettiyse o savaş günü, Uhud'daki durum veya her birimizin bireysel olarak, toplumsal olarak farklı farklı memleketlerde, coğrafyalarda yaşadığımız zorluklar, imtihanlar hepsi bunların bize isabet etmesinin nedeni Allah'ın izniyle, onayıyla oluyor. Hangimiz gerçekten samimi olarak inanıyoruz? Hangimiz bu durum karşısında zorlukları gördüğümüzde tutum değiştiriyoruz? Çıkarımıza göre hareket ediyoruz. Allah'ın temellerine, kanuna göre değil de münafık davranıyoruz. Bunu bilmesi içindi. Münafıklarla müminleri emin olarak inananlar ile kendi ruhunu satan çıkarcıları bilmesi içindi bütün bunlar. Ve o çıkarcılara yönelik olarak Efendimizin bize belirttiği özelliklerinden onlara haydi kalkın savaşalım Allah yolunda. Bakın Allah yolunda. Başka bir şey için değil. Onlar ne diyorlar? Diyorlar ki savaşın olacağını bilsek elbette gelirdik. Onların bu tutumları diyor imanlarının yerine küfrü yakın gördüklerindendir diyor. Ağızlarıyla dediklerini aslında kalpleri söylemiyor. Yalan konuşuyorlar. Elbette ki Allahu Teala onların kalplerinde taşıdıkları esas niyeti bilmektedir. Ki onlar 168. ayetten şimdi devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne kâlû. Onlar şöyle diyorlardı li ihvanihim, kardeşlerine, ihvanlarına. Kim bunlar? Hadi kalkın gidelim savaşa denildiği zaman savaş olacağını bilsek sizinle gelirdik. Onlar şöyle söylüyorlar şimdi bu münafık tipliler kardeşlerine. Feka'adu. Oturmuş halde, yani hiçbir şey yapmıyorlar. Aylak aylak otururlarken Eleştiriyorlar. Bakın burada bu tip insan sınıfı kafamızda iyice canlansın. Bir sınıf var. Fi sebilillah. Allah yolunda her türlü gücünün yettiğince harp ediyor veya def ediyor. Atak savaşı veya savunma savaşı. Ötekiler ise kendilerini savunuyorlar. Diyorlar ki savaşın olacağını bilseydik biz de sizinle beraber savaşırdık. Ve peşine şunu ekliyorlar. Otururlarken. Bakın bunlar az önce dediğimiz kelimeleri tekrarlıyorum. Bir kısım müminler fi sebilillah harp ediyorlar. Bunlar da harp etmiyorlar. Oturdukları yerde aylak aylak ileri geri eleştirel moral motivasyon düşürücü şekilde konuşuyorlar. Lev eta'una ma kutilu. Eğer ki bizim sözümüze gelseydiniz katledilmeyecektiniz. Burada katledilmeyi olumsuz bir durum, kötü bir durum olarak insanlara aktarıyorlar. Bakın onlar gittiler, harp ettiler ve öldürüldüler, katledildiler. Siz gitmeyin, oturun aşağıya. Canınızı seviyorsanız bizim sözümüze gelin. Böyle konuşuyorlar. Bunlara şöyle söyle diyor Allahu Teala Muhammed Resulü. Kul. Peki fe edra'u an enfusikum el mevte in kuntum sadikin. Madem öyle Allah yolunda harp ederken katledilenleri kendileri namına olumsuz bir sonuç elde etmişlermiş gibi değerlendiriyor. Eğer onlar sizin sözlerinizi dinleseler idi, sizin yanınızda sağ salim, emin olarak nefes alıp vereceklerini düşünüyor idiyseniz, ki düşünüyorsunuz, o zaman benim şu dediğime cevap verin. Kendinizden ölümü savın. Eğer doğru söylüyorsanız.
Onlar Allah yolunda çarpışırken katledildi. Zarara uğradılar diyelim. Siz emniyet içinde ileri geri ağzınızı oynatırken ölüm sizi gelip yakalamayacak mı? Madem doğru konuşuyorsunuz, koltukta otururken ölmeyecek misiniz? Evinizde yatarken, kalkarken tembel tembel. Ölüm sizi de bulacak. Bir tarafta fi sebilillah, bir tarafta da fi sebili nifak. Yani ruhunu satmış, menfaatini o kısa dünyadaki imtihandaki kolaylığı, korkaklığı seçmiş birisinin ölümü var. Fi sebilillah yolunda olanın ölümü var. Katledilmesi var. Öldürülmesi. Ne yapacaksınız peki? Bu ölüm sizin de aleyhinize olmayacak mı? Sizin için de olumsuz bir durum doğurmayacak mı? Madem doğru konuşuyorsunuz. Söyleyin bakalım. Ve peşine ekliyor. Burası da çok mühimdir. Ve siz öyle arkalarından ileri geri attığınız katledilenler var ya, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Onlar ölüdür zannetmeyin. Öyle hesap ediyorsunuz ki onlar fi sebilillah harp ettiler, katledildiler, canları gitti, kaybettiler, öldüler. Hayır, onlar ölmediler. Bel aksine ehyâ'u, hayattadırlar. Hayattadırlar, diridirler. İnde Rabbihim, efendilerinin yanında. Yerzukûn, yurzakûn, rızıklandırılıyorlar. Evet, burada mesele anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Demek ki bakın fi sebilillah. Sadece böyle diyeceksiniz. Ben Allah yolunda harp ediyorum. Ötekiler alt başlık olacak. Vatan, bayrak. Zaten siz haklı olarak Allah yolunda harp ettiğiniz zaman diğerleri de buna ekleniyor. Ama birinci sıraya kesinlikle diyeceksiniz ki ben fi sebilillah savaşıyorum.
Evet. Ben Allah yolunda harp ediyorum. Çünkü bu topraktayım. Toprağım benim ya da bu ev benim, bu sınırlar benim, bu hak bana verildi. Bunlar emanettirler, sahip çıkmam lazım. Allah yolunda bunları korumak için savaşıyorum. Hiçbir zaman insanların uydurduğu terimlerle, kavramlarla harp etmeyeceksin. Allah'ı her zaman kanunu ilk sıraya koyacaksın. Ondan sonra ne oluyor? Katledildiğin zaman ölmüyorsun. Ölmüyorsun. Ne oluyor peki? Şu oluyor. O esnada ruhun bedeninden ayrılıyor. 7 kat gökte bilincini, şuurunu kaybetmeden yaşamaya devam ediyorsun. Evet, dünyadaki bedenini orada terk ettin ama ölmedin. Çünkü sen Allah yolunda canını sattın. Bunun hediyesini almış oldun. Bu geri zekalı münafıkların anlamadığı nokta bu. Ve o zaman cevap verilmiş oluyor. Siz koltuğunuzda tembel tembel eleştirirken sahada harp eden Allah yolunda mücahitleri ölüm sizi de bulacak ama kaybedenler olarak mücadele edip de şehit olanları ise onlar ölmeyecekler, hayatta kalmaya devam edecekler ama siz bunu anlayamazsınız. Öyle zannedersiniz. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.